Merhaba gençler. Sizden gelen sorulardan derlediğimiz 11. sınıf vektörler konusunun 3. videosunun çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda bir çember vermiş. Çemberin içerisinde birkaç tane vektör vermiş. Tabi burası tam net çıkmamış. Soruyu okuyalım öncelikle. Yarıçap uzunluğu R, merkezi O noktası olan dairesel bir düzlemde K artı L artı M, K eksi L ve L artı M vektörleri şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre L vektörünün büyüklüğü kaç R'dir diye soruluyor. Şimdi bakın gençler, ben bu çemberi şuraya alayım. Çünkü orada tam net gözükmüyor. Şimdi şurası bakın çemberin merkezi. Bakın diyor ki K eksi L. Bakın yukarıdan aşağıya inen bir vektör. Bakın burada tam belli olmamış. Demek ki bu yukarıdan aşağıya doğru inen vektörün adı K eksi L vektörü. Şurası ise bakın şuradaki mavi vektörün adı. Buradaki mavi vektörün adı K artı L artı M vektörünü vermiş. Şuradaki yeşil vektörün adı ise bakın şurası L artı M vektörüymüş. Bunları yazdık. Soru böyle bakın. Bizden neyi istiyor? Hemen şuraya yazalım. L vektörü nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle bir matematiksel işlemlerden bizim bir şeyler bulmamız lazım. Bakın gençler, işleme başlamadan önce bir düşünün. Deyin ki bak K artı L artı M vektörünü alsam. Bak ben bu vektörden kimi çıkarayım? L artı M'yi çıkarayım. Bak eksi L artı M vektörünü çıkarsam. Peki buradan ne olur? K vektörü artı L vektörü artı M vektörü. Şu eksiyi açarsam eksi L eksi M vektörü olur. Peki bakın direkt matematiksel işlemde şuradaki L'ler gider gençler. Bak M'ler de gider. Demek ki burada benim elimde ne kalır? K vektörü kalır. Demek ki biz K artı L artı M vektöründen kimi çıkaracakmışız? L eksi M'yi çıkaracakmışız bakın. Değil mi? Peki biz bunu yapalım. Bakın şuraya yeniden çiziyorum. Bu bizim çemberimiz. Şuradan aşağıya doğru gelen bir mavi vektörümüz var. Bakın bu mavi vektörümüzün adı K artı L artı M vektörü. Peki L artı M vektörü de yeşil. Peki bir bu yeşil vektörü eksiyle çarpmak ne demek gençler? Bunu ters çevirmek demektir. Peki o halde K artı L artı M'nin bittiği yere ben bakın ters çevirdiğim hangi vektörü getirdim buraya? L artı M vektörünü getirdim. Peki vektörlerdeki toplama işlemi neydi? Birincinin bittiği yere bak ikinci vektörü getir. Birincinin başlangıcından bakın ikincinin bitimine çizilen vektör bizim neyimizdi?
Bileşke vektörümüzdü. Demek ki buradaki bulduğumuz siyah vektörün adı nedir gençler? K vektörüdür. Şimdi bunu bulduk. Ama bizden L vektörünü istiyor bakın. Şimdi gelelim bak bir işlem daha yapmamız lazım. Onu da şuraya yapalım bakın. Şöyle. Şimdi şurada bizim neyimiz var bakın? K eksi L vektörümüz var. Bunu buldum. Peki biz bir de burada neyi bulmuştuk? K vektörünü bulmuştuk bakın, değil mi? Peki şöyle bir işlem yapsak. Biz K vektöründen K eksi L vektörünü çıkarsak. Bak K vektörünü buldum. Bundan K eksi L vektörünü çıkarayım. Ama önce matematiksel işlemini yapayım. K eksi K artı L bakın. Buradaki K'lar birbirlerini götürdü. İşte L'yi buldum. Zaten de benden neyi istiyordu? L vektörünü istiyordu. Bakın işlem hatası yapmadan şimdi bunu yapalım. Şimdi biz çemberimizi alalım gençler. Bakın buradaki vektörlerimizi yerleştirelim. Peki biz neyi biliyoruz? K'yı biliyoruz. Bir de K artı L'yi biliyoruz. Peki K artı L vektörümüz neydi bakın? Pardon, K eksi L vektörümüz neydi? Şu yukarıdan inen siyah vektörün adı K eksi L vektörüydü bakın. Burası K eksi L vektörüydü. Peki bizim bulduğumuz, bak şu bulduğumuz mavi de neydi bakın gençler? K vektörüydü. Peki biz ne yapacağız? Mavi olan K vektörünü olduğu gibi alacağım. Şu siyah olan K eksi L'yi ters çevireceğim. Değil mi? Peki ben bunu ters çevirirsem gençler, bakın şunu ben ters çevirirsem yukarı doğru bir vektör çıkmaz mı? Peki bu yukarı doğru çizmiş olduğum vektörün adı K eksi L'nin eksiyle çarpılmış hali değil midir? Peki o halde ben mavi ile kırmızıyı vektörel toplayacağım bakın. Değil mi? Peki mavi bu. Bu da kırmızı. Peki mavi ile kırmızıyı ben vektörel toplarsam o zaman mavinin başlangıcını bakın kırmızının sonuna getirirsem, değil mi? O zaman bizim neyimiz olur? Bileşke vektörümüz olur. Peki buradan bizim çizdiğimiz şu yeşil vektör nedir bakın gençler? Bizim L vektörümüzdür. Değil mi? Bakın K ile eksi parantezinde K eksi L'yi ben toplarsam bakın kırmızı ile maviyi toplayacağım. Kırmızı ile maviyi topladığım zaman birinci vektörün bakın bitimine ikinci vektörün başlangıcını getir. Birincinin başlangıcından ikincinin bitimine çizilen vektör bizim fark vektörümüzdür. O halde buradaki yeşil çizdiğim nedir? Bizim L vektörümüzdür. Peki L vektörü de nedir bakın gençler? Buradaki çemberin yarıçapıdır. O halde cevap 1 olur.
Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Bakın burada da aynı düzlemde bulunan F1 artı F2 ve F2 eksi F3 vektörleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre F1 artı F3 vektörü şekil 2'deki numaralı vektörlerden hangisidir diye soruyor. Bakın öncelikle biz bunu matematiksel işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi elimizde ne var gençler bakın. F1 artı F2 vektörü var. Değil mi? Peki bir de elimizde ne var? F2 eksi F3 vektörü var. Peki F1 artı F2 ile F2 vektörü eksi F3 vektörünü ben çıkarayım. Peki bunu çıkarırsam F1 artı F2 eksi F2 artı F3. Peki buradaki F2'ler gitti mi? Sonuçta ne kaldı bakın? İşte bizden istediği vektör kaldı. Yani F1 artı F3 vektörü kaldı. Peki bu dediğini biz yapalım bakın. Bu dediğini yapalım. Şimdi birim tablosunu ben yeniden çizeyim. Çünkü orası biraz karışık olmuş. Bakın şöyle bir birim tablomuz var. Birim tablosu ne demekti gençler? Boyutları bir birim olan tabloya birim tablosu denirdi. Bunun eni de 1 bakın boyu da 1. Bunu böyle kabul edebilirsiniz. İsterseniz siz farklı şekilde de 2 birim de alabilirsiniz ama genelde birim tablosu bu şekildedir. Peki şimdi diyoruz ki burada biz neyi çizeceğiz? F1 artı F2'yi bakın. Burada F1 artı F2 nedir? Bakın şuradan bir başlangıç seçersem şudur. Demek ki buradaki siyah vektörü ben alıp buraya getirebilirim. Bunun adı F1 artı F2 vektörü olur. Peki F2 eksi F3 vektörü bu bakın. 1, 2, 3, 4'e 1 dikdörtgenin köşegeni olmuş. Peki ben şuradaki mavi vektörü bakın dikkat edin eksiyle çarpmam demek ters çevirmem demek değil midir? Peki F1 artı F2 vektörünü aldım. Peki bunun bakın şunu şuraya getirdim şöyle. Peki bu vektörün çizmiş olduğum bu mavi vektör nedir? Eksi parantezinde F2 eksi F3 vektörü. Yani F2 eksi F3 vektörünü ben eksiyle çarparsam böyle olur. Şimdi ben bunu ne yapacağım bakın. Normal toplama işlemi yapacağım artık. Toplama işlemi yaparken de ne yapacağım? Birincinin başlangıcına, birincinin bitimine ikincinin başlangıcını getireceğim. Birincinin başlangıcından ikincinin bitimine çizilen vektör bizim bileşke vektörümüz ya da toplam vektörümüz olacak. Yani bundan bunu toplamış olacağım gençler. Peki topladığım zaman ne elde ediyordum bakın ben? F1 artı F3'ü elde ediyordum. Peki F1 artı F3 nedir? Artı yönde, bakın artı y yönünde ve 3 birim büyüklüğünde bir vektör çıktı. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur.
Şimdi gençler bir diğer sorumuza gelelim. Bakın burada da demiş ki aynı noktaya etki eden sırasıyla 4 ve 6 Newton büyüklüğündeki F1 ve F2 kuvvetleri arasındaki açı 120 derece olacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre F1 artı F2 kuvvetinin büyüklüğü nedir diye soruyor. Bakın siz bunu kosinüs teoreminden bulursunuz. Kosinüs teoremi ne demekti? Bakın bileşke vektörün karesi eşittir F1'in karesi artı F2'nin karesi artı 2 tane F1 çarpı F2 çarpı kosinüs teta'ydı. Yani aradaki açıydı gençler. Peki biz bunu böyle yapmadan önce birazcık şöyle pratik yöntemden bahsedeyim ben size. Bakın bir O noktası var. Bu tarafa doğru çeken bir F2 kuvveti var. O da 6 Newton. Bakın burası 6. Peki daha sonra O noktasında buradan yukarı doğru çeken F1 kuvveti de 4 Newton. Peki bu aradaki açı kaç derece? 120 derece bakın. Peki bu 6'nın içerisinde gençler 4 Newton var mı? Var. Demek ki 6'nın içerisindeki ben 4'ü aldım. Peki 6'nın içerisindeki 4'ü alıp da 4 ile 4'ü vektörel toplarsam ve aradaki açı bakın gençler 120 derece ise o zaman bizim bileşke kuvvetimiz R nedir? Bir tanesine eşit olur. Peki açıları nasıl paylaşırlardı bunlar? 60'a 60 paylaşırlardı. Peki şimdi ne oldu bakın gençler? O noktasında burada 4 Newton'u almıştık ya. Burada ne kaldı? 2 Newton kaldı değil mi? Peki burada ne kaldı? Bakın burada bileşke kuvvet 4 oldu ve aradaki açı da 60 derece oldu. Peki şimdi biz ne yapacağız bakın? Bu ikisinin <clears throat> vektörel toplamını alacağız. Nasıl yapacağız? 4'ün bittiği yerden 2. Aslında bunu da biz yine kısaltabiliriz kısaca. Ama uğraşmayalım. Daha sonra da nedir? 2'nin bittiği yerden ben 4'ü çizersem peki şuradaki mavi vektörün adı ne olur? Bileşke vektör olur. Peki buradaki bileşke vektör nedir? Karekök içerisinde 4'ün karesi 2'nin karesi artı 2 çarpı 4 çarpı 2 çarpı aradaki açının kosinüsü olur. Peki 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4, 2 çarpı şunu çarpayım bakın 8, kosinüs 60 sinüs 30'a eşit. O da nedir gençler? 1 bölü 2 olur. Peki buradaki ikiler birbirlerini götürürse 16 artı 4 20 artı 8 de burada kaldı. Demek ki burası ne oldu? Kök 28 çıktı. Peki kök 28'i biz ne yaparız bakın gençler? 4 çarpı 7 diye ayırırız. O da 2 kök 7 Newton çıkar. Peki buradaki doğru cevabımız o zaman C seçeneği olmuş olur.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza bakın. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde durgun halde bulunan K noktasal cismine yatay düzlemdeki F1, F2, F3 ve F4 kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Bak buna dikkat edin. Etki ediyor diyor. Bir süre sonra bak bu cümle de önemli gençler. Bir süre sonra kuvvetlerden hangisi kaldırılırsa hareketlinin yönü değişmez. Bak hareketlinin yönü değişmez. Demek ki bunu biz uzun yola yapalım gençler. Bakın uzun yolumuz nedir? Şöyle bileşenlere ayırma yolu. Bakın bu uzun yoldur ama bize hata yaptırmaz bakın. Şimdi bakın şunları ayıralım. Başlangıçta ne var? F1 kuvveti var, F2 kuvveti var, F3 kuvveti var, F4 kuvveti var, bir de F5 kuvveti var. Peki F1'in x'i nedir gençler? 3. Peki y'si nedir? 3. Peki F2'nin x'i nedir? Eksi 3, y'si 0. F3'ün x'i nedir? Eksi 2, y'si eksi 2'dir. F4'ün x'i 0, y'si eksi 1'dir. F5'in x'i 2, y'si eksi 1'dir. Şimdi gelelim. Bileşke vektör bak diyor ki soruda bu kuvvetlerin etkisiyle hareket ediyor diyor. O zaman siz ne yapacaksınız gençler? Önce bu sistemi hareket ettireceksiniz. Peki biz bu sistemi hareket ettirdiğimiz zaman ne olur? Bak artı 3'ten eksi 3 götürür. Eksi 2 ile de 2 götürür. Burası 0 olur. Peki burada ne olur? Bak eksi 2 ile eksi 1'in toplamı eksi 3'tür. Artı 3'ü götürür. 0 olur ama burada ne kalır? Eksi 1 kalır. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın bunun anlamı şudur. Bizim şöyle bir birim tablomuz var bakın gençler. Bu birim tablosu üzerinde bir O noktası vardı bakın dikkat edin. Peki bu O noktasına ne oldu? Bakın bileşke kuvvetimiz R'miz eksi 1 oldu. Yani Y doğrultusunda eksi Y yönde birden gidiyor bakın. Böyle bir kuvvet var. Sonra bir süre sonra sen bir kuvveti kaldıracaksın ve yönü değişmeyecek. Peki biz burada mesela şuradaki F4'ü kaldırsam gençler, F4 yokken bileşkeyi ben nasıl bulurum? F1 artı F2 artı F3 artı F5. Ya da kısaca siz buna dersiniz ki F4 yok. F4 yokken artı 3 ile eksi 3'ün toplamı 0. Eksi 2 ile artı 2'nin toplamı 0. Bak bunun, bunun, bunun toplamı yine 0 oldu. Biz ne demiştik eylemsizlikte? Bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa, cisim duruyorsa durur ama sabit bir V hızı varsa aynı yönde hareketine devam etmez mi? Eder. Demek ki net kuvvet sıfır olduğu için bu cisim yine eksi y yönde hareketine devam eder. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın bu da güzel bir soru. Bulmaca gibi çözebileceğimiz bir soru. Bakın burada demiş ki aynı düzlemdeki F1, F2 ve F3 büyüklüğündeki kuvvetler ile şekil 1'de R1 büyüklüğünde, şekil 2'de R2 büyüklüğünde ve şekil 3'te R3 büyüklüğünde bileşke kuvvetler elde edilmektedir. Bu durumda bileşke kuvvetler arasındaki bağıntı bakın R1 eşit R2 eşit R3 ve kuvvetler arasındaki açılar arasında bakın alfa büyük, beta büyük, teta ilişkisi olduğuna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Bakın demin dediğim gibi gençler bulmaca gibi çözeceğiz. Ama bundan önce şunu bilmemiz lazım bakın. İki kuvvet bakın iki kuvvet arasındaki açı küçüldükçe bakın küçüldükçe bileşke kuvvet ne yapar gençler? Artar. Bakın bunu bilmemiz lazım bu notu. Demek ki iki kuvvet arasındaki açı küçüldükçe bileşke kuvvet ne yaparmış? Artarmış. Şimdi gelelim. Bak şurada ne var? Bizim F3'ümüz var. Bakın şurada ne var? Siyah bir F1 kuvveti var. Peki yine şurası O noktası olsun. Bakın böyle çeken bir F1 kuvvetimiz var. Ve buradan da böyle çeken F2 var. Şimdi biz bu ikisinin yorumunu yapalım. Bak bunun arasındaki açı alfa, bunun arasındaki açı beta. Bak burası alfa arasındaki açı, buradaki açı ise beta. Peki şimdi diyoruz ki bu ikisinin vektörel toplamı paralel kenar metodundan toplarsam ne olur bakın gençler? Şu olur. Bak buradaki yeşil vektör R1, buradaki yeşil vektör R2. Bunların büyüklükleri birbirlerine ne olacakmış? Eşit. Peki şimdi size soruyorum bak bulmaca sorusu. Dikkat edin bak. Buradaki açı alfa iken beta olmuş. Ha, adam ne demiş bak bize? Alfa büyüktür beta büyüktür teta. Açı buradan buraya gelince açı ne yapıyor? Azalıyor. Açı azaldıkça buradaki bileşkenin büyümesi gerekmez mi? Ama büyümesi gerekirken büyümemiş. Burada burası büyümemiş bakın. Burası büyümemişse burada küçük olan bir şey var. Demek ki önce ortak olanları at. Uğraşma. Kafamızı bulandırmasın. F1 burada da var, burada da var. Onu attım. Ama buradan buraya kıyasla ben kimi kıyaslayacağım? F2 ile F3'ü kıyaslayacağım. Burada bakın tekrarlıyorum. Açı küçüldükçe bileşkenin büyümesi gerekirken bileşke büyümemiş, öncekiyle aynı kalmışsa burada küçük olan bir şey var. Buradaki küçük olan nedir? F2'dir. Demek ki bu durumda F3 kuvveti F2 kuvvetinden ne olur? Büyük olur. Şimdi gelelim şuna.
Bakın şuradan böyle çeken bir F2 kuvveti var. Bakın bir de buradan çeken mavi yine F2 kuvveti var. Bakın burada siyah F1 kuvveti var. Burada da kırmızı F3 kuvveti var. Bu aradaki açı beta vermiş bakın burayı. Bunun arasındaki açıyı ise teta vermiş. Peki bunların ikisinin vektörel toplamı bileşkesidir. Yani bunun bileşkesi R2 R ise bakın buradaki oluşan bileşke R3, bu da R'dir. Şimdi bak sorumuzu soruyoruz. Bakın gençler dikkat edin. Buradan buraya geldiğimiz zaman açı ne yapıyor? Azalıyor. Açı azalınca şuradaki R'nin ne yapması lazım? Artması lazım. Artması gerekirken sabit mi kalmış? Evet. Ortak olanlarla uğraşma bak. F2 burada da var, burada da var. Peki burasının artması gerekirken öncekiyle aynı kaldığına göre burada küçük olan bir şey var. Küçük olan kim? F3. Demek ki burada F1 kuvveti de kimden büyük gençler? F3 kuvvetinden büyük olur. Anlaşıldı mı gençler? Bakın bu yorumu böyle yaptığımız zaman güzelce cevabı bulmuş oluruz. Peki bu durumda en büyük F1, sonra F3 olur. Sonra da ne olur bakın gençler? F2 olur. O halde doğru cevabımız C seçeneği olmuş olur. Sevgili gençler, herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Kanalımızı takip etmenizi istiyorum ve abonemizi olalım.